Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Ve yorumumuza geçelim. Kıymetli dostlarım, endeksle ilgili dünkü sert satış, en dipten kapanış, bugünkü açılıştan sonra bir daha son dibini yani 8300'ün altını bir daha görmemesi ve neredeyse en tepede kapanış. İki gündür çok dün ve bugün çok ilginç hareketler görüyoruz endekste. Dünkü satış çok şey bir satıştı, nasıl söyleyeyim, abartılı bir satıştı. Şu andaki alış da biraz son saatte özellikle biraz fazla abarttılar gibi geliyor bana. Çünkü %3, %3 bir gün içerisinde. Dün de insanlar ciddi anlamda bence terste kaldılar. Bugün de terste kalmışlardır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar 8190 bölgesini özellikle size söylemiştik. 8190 bölgesi en önemli hattımızdı. Burası kırılırsa spotta dahi olsa elimizde mal kalmasın dedik. Ve burası şu an itibariyle bir kez daha çalışmış oldu. Yani ben teknik olarak burayı kırarsa çok ciddi sıkıntı olacağını biliyorsunuz söylemiştik. Neden? Hem buradaki yapı itibariyle şu yükselen mavi kanalımız kırılmış olacaktı 8190'ın altında. Bu da nedir? İşte 4400-4500'den gelen trendin sekteye uğraması demektir. Bura kırılsaydı şu bölgeye kadar gelebilirdi. Ama bugün gelen tepki gayet ivmeli, güzel bir tepki ve yukarıya doğru güzel bir ivmeyle aldılar. Ama bu işin bir de aması var. Aması şu, teknik olarak arkadaşlar burası hala son dibimiz. Yani 8190 bölgesi bizim hala son dibimiz. Burada şu bölge özellikle güçlü direnç bölgesi. Onu da belirtmiş olayım. Neresi güçlü direnç bölgesi? Tam olarak şu hat arkadaşlar. Yani biz burada yarın şu bölgeyi geçmemiz gerekiyor. Şurasını. Yani bu araya sıkışmış durumdayız maalesef. Burası kaçtır? 8510 ile 8560 arası arkadaşlar. Yani yarın hareketimizin devamında şuraya kadar gelip burayı kırmamız gerekiyor. Kırıp geri de gelip sonra da gidebilir, onu bilemem ama teknik olarak 8560'ın üstünde ancak güvende oluruz. 8560 rakamının üstünde kapanışlar görmediğimiz sürece hala burası tehlikelidir. Neden tehlikelidir?
Çünkü bizim son tepemiz burası kıymetli dostlarım. Son tepeyi geçmek zorundayız. Son tepeyi geçemediğimiz sürece burası bizim için ciddi problem. Son tepemiz 8560. Burada bir önceki tepemiz 8510. İkisinin arası şu taralı alanı bir şekilde geçip özellikle 8560 üstünde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Güvenli mal taşımak için, problemsiz mal taşımak için. Burayı aşamadığımız sürece hala aşağı potansiyelimiz var. Bugün %3 aldıklarına bakmayın. Onu söylüyorum. %3 sert aldıklarına bakmayın. Ne demiştik? Çok sert satıyorlar. Problem yok. 8190'a kadar toleransımız var. 8190'ın aşağısı kırılırsa elimizde spotta dahi olsa mal kalmasın dedik değil mi arkadaşlar? Bunu söyledik her yayında. Söyledik 8190 bölgesinin altında kapanışlar başlarsa elimizde mal kalmasın dedik. Şimdi aynısını söylüyoruz. 8190 gene bizim son kalemiz. Ama yukarı gidiyoruz, artık sıkıntımız yok diyebilmek için de 8560 bu rakamın üstüne atmamız lazım. 8560'ın üstüne atamadığımız sürece arkadaşlar sıkıntı devam. 8560 bu rakamın üstünde problemimiz yok. Ama bu rakamı aşamazsak problemimiz var mı? Evet var. Net bir şekilde söyleyelim. 8560 aşarsak hiçbir sıkıntımız yok. Ama aşamazsak problemimiz var arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Yarın için en önemli rakamımız önce 8510 bölgesi. Şurası. Burayı geçersek 8560. 8560'ın üzerinde artık tekrar ana yönümüz yukarı diyebiliriz. Bir sıkıntı yaşamadan hareket devam edebilir. Aksi halde burada kıymetli dostlarım biraz problem yaşarız, onu söyleyelim. Şuraya kadar bir yukarı ivme gelebilir, onu söyleyeyim. Özellikle bu 8560'ı aşarsak 8640'a kadar, 8635, 8640'a kadar bir ivme gelebilir. 8560'ı geçmek kaydıyla burayı geçersek 8620, 8640 bandına kadar alabilirler. Buna dikkat edelim. Endeksle ilgili çok fazla söyleyecek bir şey yok. İki gündür ciddi anlamda hem aşağısı için hem yukarısı için ciddi marjlar oluştu. Dün %3,5'tan fazla düştü. Bugün de %3 mü aldılar? %3 aldılar arkadaşlar. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Hisselerde tamam ciddi anlamda alım yaptılar ama arkadaşlar hisselerin büyük kısmı hala kendine gelemedi. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi sormuş olduğunuz hisselere bir bakalım. Özcan Bey iyi yayınlar demiş. Gürcan Bey de iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Silkeleme devam ediyor. Evet. Yarın, bugün Özcan Bey yukarı, yani silkeleme var. Yarın yukarı demiş. Doğru demiş. Sefer Bey Deva'yı sormuş. Deva'ya bir bakalım arkadaşlar.
Şimdi kıymetli dostlarım, DEVA'da şöyle bir yapı var. Yani burada hem bir fincan var. Fincan hedefimiz 103. Şurada da bir bayrak oluşturdu. Ama bayrağın gereğini yapamadı. Onu söyleyeyim. Şurayı alsak daha mantıklı olur ilk etapta. Çünkü öbürü çok yukarıda bir hedef. Yapıp yapamayacağını bilemiyorum. Şöyle söyleyeyim. DEVA'da teknik olarak DEVA'da 103.60. 103.60 hedef. 103'ü geçerse 117'ye kadar bir teknik hedefi var. 103 ama ana hedefimiz. Yani şu bayrak biraz zorlama olabilir. Çünkü burada farklı yapılarda oluşmuş olabilir. Ama 103'ü söyleyebiliriz arkadaşlar. Teknik hedefimiz 103 diyebiliriz. Burayı geçerse 117. Mehmet Bey sağ olun. Tüpraş denmiş. Tüpraş'a bir bakalım arkadaşlar. Tüpraş kıymetli dostlarım benim açımdan hala saatlikte al vermedi. Onu söyleyeyim. 152 70. 152 70'ten itibaren saatlikte al verebilir. 152 70 ama günlük için özellikle 155 156'nın üstüne, yani şu üst banda geçmesi gerekir. Sağlıklı bir yükseliş için. Yani üst banttan kastım şu kanalın içine atarsa biraz daha güvenli olur. Kaçmış? 156. 156'nın üstüne atarsa Tüpraş'ta günlükte biraz daha güvenli olur. Saatlik al için 152, 153 diyelim. 153'ün üstüne kapanışlar beklemek gerekir. Şimdi bu çim denmiş arkadaşlar. Bursa Çimento'ya bir bakalım. Şimdi Bursa Çimento'da arkadaşlar buraya kadar gelir mi dedik ama bugün gelmedi. Teknik olarak yani şu hedefe gitmek istiyor gibi bir görüntü var. Onu söyleyeyim. Ama bu hedef çok büyük bir hedef. Yani bunu yapabilir mi yapamaz mı bir şey diyemem. Gerçekten muazzam bir hedef burası. Onu söyleyeyim. Yani şurası, şunu bir daha çizeyim. Yani burası muazzam bir hedef arkadaşlar. Yapar mı bilemiyorum. Yani bilançosu iyiyse, beklentisi ise buradaki hedef 15'in üstü. 15-30. %50'lik bir potansiyel var. Bakalım gider mi gitmez mi? Engin Bey teşekkür ederiz. Kordsa. Şimdi arkadaşlar Kordsa'da günlükte şöyle bir yapı var. Onu söyleyeyim. Burada biz bu yapıyı oluştururken öncelikle şunu söyleyeyim. Bu 102'nin üstüne kapanışlar yapmasını bekliyorduk. Şu düşüş günlükteki şu yapı al yapısı, onu söyleyeyim. Al yapısıyla bir düşüş yapıyordu. Bakalım kırılım gelmiş mi? Kırılım gelmişse daha güvenli olur. Tam anlamında gelmemiş. Yani şöyle tam yerinde kapatmış. Özellikle yarın şu bölgenin üstünde 95 96'nın üstünde biraz daha güvenli olur. 96 Kordsa 96'nın üstünde güvenli olur.
Şimdi Korsa ile ilgili özellikle arkadaşlar 102'yi geçerse 123, çanağın komplesi için 150 hedefi var teknik olarak. Ama şu biraz daha uzak bir hedef ama şuradaki toboyu yapmak isterse 123'e kadar bir hedefi var. Bugün de gayet güzelmiş, öyle söyleyeyim. Mesela bu kağıtta da çok fazla salınım olmaması güzel. Özellikle 34-70'in üstünde 39'a kadar bir potansiyel var. Yani burada da çanak hedefi. Hep söylüyorum, bir daha söyleyeyim. Çanak hedefleri zor hedeflerdir ama gidebilir arkadaşlar, bilemem. Yani çanak hedefi, buradaki çanak hedefimiz 39-80, yani 40 bölgesine kadar bir potansiyel taşıyor bu kağıt. Ama devamında nasıl yapar onu bilemiyorum. Arkadaşlar ASES dün biliyorsunuz bu savaş haberleriyle Filistin meselesiyle çok ciddi anlamda güzel bir tepki vermişti ama tepkinin devamı gelmedi. Sadece şöyle bir şey söyleyeyim burası ile ilgili. Şunu bir kaldırayım. Şimdi şöyle bir yapısı var aslında. Buranın üstünde kapanışlar yaparsa bu kağıt bugün için burada bir yukarı ivme gelebilir. Ama burada 44'ün üstüne atması gerekiyor artık. Yani 44'ün üstüne. Çünkü burada da bir fincan hedefimiz, bu da 50 bölgesi arkadaşlar. Yani burada da bir şey hedefimiz var. Bu kağıtta şuralara kadar, yüzlere kadar bir hedefimiz var ama buraları artık beklemiyoruz şu an için. Şunları bir kaldırayım. Yani burada bir ters şey bayrak formasyonu vardı kıymetli dostlarım. O bayrak formasyonuna istinaden bunları çizmiştik ama şu çanağı bile yapsa çok ciddi bir marj var. Yani 50'ye kadar, onu söyleyeyim. Burada 44'ün üstüne atarsa 50'ye kadar alabilirler, onu söyleyeyim. 44'ü geçmesini bekleyeceğiz. Anele'yi sattınız mı Ramiz dayı? Ener. Bakalım Enerji'deki durum. Ya burada 179'u geçmesi gerekiyor. Onu söyleyeyim. 179'u geçerse saatlik, günlükte al verir. 216'ya kadar marj var ama 144'ün altında da burası aşağı gider, onu söyleyeyim Deniz Bey. 144'ün altında burası tehlikeli bir yer durumuna gelir. 144. Dikkat edin. Çünkü şöyle bir yapıya evrilmiş durumda. Yani 144'ün altında şöyle bir, görüyor musunuz? Bu tehlikeli bir yapı yani. Bu da nedir? Özellikle 144'ün altında şuradaki kadar sert vermeleri beklenebilir. Ama 179'u geçerse yukarısı için bir şeyler olabilir. 179'un altında burası biraz sıkıntı, onu söyleyeyim.
Ya ons altın demişsiniz ama ons altın bir dakika arkadaşlar. Şimdi ons altında arkadaşlar şu şekilde bir kırılım gelmişti. Bu kırılımdan sonra sert verdiler. Bakın şöyle. Şu yükselen günlükteki yapı kaçta? 1960'tan itibaren kırıldı. Ve aşağı doğru sarkma başladı. Şöyle yapacağız. Şu anda da anladığım kadarıyla şöyle bir yapı olmuş olabilir. Bakalım. Hemen hemen evet. Arkadaşlar yani şöyle bir yapı var. Şu anda da yapı aşağı doğru görünüyor. Yani bir düşüş trendine girmiş gibi görünüyor. Şurada yükseliş trendini kırıp aşağı doğru vermeye başlamışlar. Şu kısım güçlü 1886 güçlü direnç olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki bu sert iki günlük harekette bu şeyden kaynaklı anladığım kadarıyla. Filistin meselesinden kaynaklı. Oradaki çatışmalardan kaynaklı bu güvenli liman olması hasebiyle bu tepki. Ama devamı gelmemiş. Teknik olarak bana göre yani günlükte bu kağıt şeyin enstrümanın al vermesi için şu an işi yapı itibariyle burayı geçmesi gerekiyor. Geçmediği sürece yukarıya tekrar hem çünkü şu yükselen bu düşüş kanalını yukarı doğru kırmış olur. Şu an için olan sadece tepki, sert düşüşün tepkisi. Tepki bir de şu bölgeden gelmiş. Bakın şurası. 1810 yani şu dipten gelmesi de gayet normal. Ama tepkinin devamı gelir mi bilemiyorum. Şu an için şu hareket sadece düşüşün tepkisi, al değil. Onu söyleyebilirim. Düşüşün tepkisi var ama al anlamında değil. ODAŞ arkadaşlar bugün tavan yapan kağıtlardan çok güzel bir dönüş yaptı. Ama son zamanlarda işte bu son düşüşte çok fena vermişlerdi ODAŞ arkadaşlar. Yani endeksteki en fazla düşen kağıtlardan da %15'lik bir sert geri çekilme yaşandı. Bakın günlük saatlikte günlükte şu 14.50'yi geçerse al verir. Saatlikte bugün tavan yapmasına rağmen 13.70'in üstü güvenliydi bana göre. Onu söyleyeyim. Tavan yapmasına rağmen yarın buranın üstüne atacağı için artık daha güvenli olur. Yani şu hareketi zaten gördüm ama ben bu kağıtta herhangi bir alma girmedim. Onu söyleyeyim. Ama yarın 13.70'in üstünde saatlikte burası güvenli olur. Özellikle 14.50'nin üstünde ise arkadaşlar yukarıya 16'ya kadar bir potansiyel taşır. Ama bu kağıtta günlükte nihai hedefimiz 20 aslında, onu söyleyeyim. Yani şu çanağın hedefi 20 bölgesi ama şuranın hedefi 20 bölgesi ama yapar mı yapmaz mı ona bir şey diyemem.
Obo çalışmadı inşallah dediniz Erdem Bey. Hüseyin Bey merhaba. Ahmet Bey merhaba. Teşekkürler Kerem Bey. Kemal Bey, boğalar bir türlü şey yapamıyor. Bakın bugün aldılar. Boğaları geçemiyoruz. Ayılar sahneye çıkamıyor. Her seferinde ayıları katlediyorlar. Heveslendiriyorlar aşağı. İnsanlar short açıyor. Sonra çok sert bir şekilde yukarı alıyorlar. Bekir Polat teşekkür ederim. Yıldıray Bey teşekkürler. Yavrum Bey merhaba, teşekkür ederim. Sezai Bey teşekkürler. Teşekkürler Kemal Bey. Ercan Bey, Semih Bey teşekkürler. Froto'ya bakalım. Semih Bey Froto demiş. Şimdi Froto'da arkadaşlar saatlikte bir hamle geldi aslında bugün için. Ama şu VMA kırmızı olduğu için güvenli değil bana göre hala. Yarın tekrar deneyecektir şu bölgeyi. 895, 896'nın üstünde saatlikte al verebilir. Ama günlük için henüz al vermedi. Günlük için bence şu bölgeyi beklemesi gerekir. Onu söyleyeyim. Şurası güvenli al bölgesi. Günlük için. Yani kaçmış? 934 bölgesi arkadaşlar. 934'ün üstü ancak güvenli al olur. Bunları kaldıralım. Şöyle daha güzel şu şekilde arkadaşlar. Yani 934'ün üstüne geçerse burası biraz daha güvenli anlamda al vermiş olur. Saatlikte ise 896. 896 saatlik, günlükte ise 934. Buranın altında sıkıntı olur. Yani şöyle, endeks tamam güzel, tepkiler çok iyi ama 8560'ın üstüne atmadığı sürece endeks hala sıkıntı bence. Onu söyleyeyim. 8560. Buranın üstü biraz daha güvenli olur. A1 kap denmiş. Bir günlüğünü açalım. Şimdi A1 kapta daha önce baktığımızda şöyle bir hedef vermişiz. Hedefi görmüş. Şimdi bunu kaldıralım. Şunu kaldıralım. Burada iki tane yer var. Birisi şurası. Birisi şurası.
Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Şimdi şu şekilde Dow'a göre sürekli yeni dipler, yeni tepeler yaparak gitmiş. Burada son dipten sonra yeni dip, bakın. Yeni dipten sonra tepe, şu tepeyi geçemeyen ve şu yeni dip, şurayı geçemeyen bir dip. Bak burayı kırmış. Şuranın altında bir dip. Şu tepe burayı geçememiş. Yeni tepemiz bu. Bakın. Burası şu yapı arkadaşlar negatife dönmüş. Onu söyleyeyim. Yapıyı negatife çevirmişler. Şurayı kırarak, yani 40'ın altına şu yeni zirve yapmayıp yeni dip yaptırarak 40'ın altında sıkıntıya sokmuşlar burayı. 37.80'e dikkat edin. Buranın altında burası tamamen negatife döner. Pozitif için 45'in üstüne atmasını beklemek gerekir. Yani 45'in üstüne atmadığı sürece bu kağıtta ben işlem yapmam, onu söyleyeyim. Sadece onu söyleyeyim. 45'in üstüne atarsa User Bey 45'in üstüne atarsa güvenli. Tekrar güvenlik bölgeye geçer. Yoksa burası tamamen sata dönmüş aslında teknik olarak. Son dibin altına gelerek yeni tepeler yapamıyor ama yeni dipler yapıyor bakın. Şurası son tepemiz. Dipimiz, yeni tepe yok, yeni dip var. Yeni tepe yok. Şurayı geçmediği sürece bakın 45'in üstünde atıp yerleşmediği sürece teknik olarak 37'nin altına gelmek zorunda. O yüzden dikkatli olun. Son olarak biz kim denmiş arkadaşlar? Seyitler Kimya. Şimdi arkadaşlar Seyitler Kimya'da şöyle bir yapı var ama artık şunu kaldıracağım çünkü bu yapının çalışıp çalışmayacağını artık şu hedefi vermek istemiyorum. Çünkü kağıt ısrarla ben gitmek istemiyorum diyor. Dolayısıyla ancak şu olabilir belki arkadaşlar. Şunu verebiliriz. Yeri çok afaki oluyor. Yani bu tür kağıtlar için 10 üstünü atabilir. Ne zaman? 8.50'nin üstüne atarsa 10'un üstüne atabilecek bir hareket gelebilir. Öyle söyleyelim. 8.50'yi geçerse 8.50'yi geçerse 10'un üstüne atabilecek bir hareket gelebilir. Seyitler Kimya'da. Arkadaşlar sormuş olduğunuz hisselere baktık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Ayrıca Telegram grubumuza da bekliyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize